Merhaba. Şu an elim ayağım titriyor. Birazcık heyecanlandım. YKS sonuçları açıklandı. Bugün 19 Temmuz. Ben dün açıklanır diye bekliyordum. Açıklanmadı. Dün açıklanmayınca dedim ki tamam, pazartesi açıklayacaklar ve şu an açıklanmış. <laughs> Uyan bir dakika önce falan uyandım. Gruptan mesaj atmış. Arkadaşlarımdan bir tanesi şu an kalbim güm güm atıyor. Saat 8:21, 7'de açıklanmış galiba ama ben yeni uyandım yani. Çünkü hiç umudum yoktu bu arada. Hiç, ben direkt tamam pazartesi dedim. Çok <laughs> Of. Tamam, sakin, bir şey yok, bir şey yok. Girebilecek miyim acaba? E-Devlet'le gireceğim. E-Devlet'le girmek sıkıntı olur dediler. Olmasın abi. Niye şu an? Allah'ım lütfen. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Ay çok hemen açıldı, bir saniye. Niye hemen açıldı? Ben daha görmeden. Ben bir karar aldım. Önce sıralamaya bakacağım. Çünkü önce netlerime bakarsam muhtemelen sıralamamdan tatmin olmayacağım. O yüzden önce sıralamaya bakıyorum. Tamam mı? Zaten konuşayım. Şuraya bir yere koyarım.
Ay dilim söyleyemiyor, niye bilmiyorum. Hamda 223. Yerleştirmede 181. Ay çok mutluyum. Dur şimdi netlere bakacağım. Ay bir dakika. 181. Allah'ım. Ben bu arada açıklanmadan önce ilk yüze giremezsem kesin çok üzülürüm diyordum ama şu an umurumda bile değil. 81 kişiyle kaçmış ama yapacak bir şey yok. O kadar. Hep mutluluktan ağlıyorum. O kadar rahatladım ki. Bir de çünkü çok korkuyordum. Ya bir yerde kaydırma yaptıysam, ya bir şey olduysa ve mezuna kalmak gibi bir şey düşünmek zorunda kalırsam diye çok korkuyordum. Çünkü benim bir sene boyunca en büyük korkum mezuna kalmak, zorunda kalmaktı. Allah'ım. Şimdi ben biraz sakinleştim. Siteden de çıktım. SS'imi aldım, çıktım. Şimdi netlerime bakacağız. Türkçe zaten biliyordum. Hayal kırıklığına uğrattı beni 33'e 5. Hiç beklediğim gibi değil yani. Beklediğim gibi derken zaten kontrol etmiştim ama belki bir umut <laughs> yanlış bakmışımdır diyordum. Maalesef. Sosyal bilimler 17'ye 2 çok iyi bence. O felsefeye. Çünkü benim sadece felsefede yanlışım ve boşum var zaten. Temel matematik hakkında konuşmasak olur mu? Ben belki YKS25 hakkında videomu izlemişsinizdir. Orada demiştim tam hatırlamıyorum diye. O, tam hatırlamıyorum gerçekten ve baktığım kadarıyla iki yanlışım vardı, daha fazla çıkmasın diye dua ediyordum. Bir tane daha çıkmış. 14 doğru 3 yanlış. Temel matematik. Kaç net oluyor? 14 doğru 3 yanlış. 10 13.25 falan. İlgilenmiyorum artık, gerçekten umurumda değil ya. Fen bilimleri fen netimi alnıma asıp gezeceğim biliyor musunuz? Bir sözelci olarak TYT fende. 15 doğru bir yanlış yaptım. Of, yani benim şimdi TYT netim kaç geldi? Ben bunu hesaplamak istiyorum. Bunu keşke buraya yazsalar TYT netiniz bu kadar diye. 76-25 oluyor galiba. Bilmiyorum. Kafamdan hesapladım hemen. 76-25 hesapladığıma göre TYT. Ki bence bu matematiğe göre çok iyi. Lütfen. AYT'de de edebiyatta 23 doğru bir yanlış. O bir yanlış da o tamat sorusu. Coğrafya, pardon, tarih 1, bir boşum var sadece. Coğrafya 1'de de sadece bir yanlışım var. Tarih 2'de bir yanlışım var. Coğrafya 2'de 2 yanlışım var. Coğrafyada niye bu kadar yanlışım çıktı bilmiyorum. Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. <laughs> Ama tarih konusunda kendimle çok gurur duyuyorum. Diyeceksiniz ki fullememişsin. Yani neyin gururu ama <sighs> benim tarihim çok kötüydü. O yüzden benim için yani 26 soruda sadece bir yanlış ve bir boş çok iyi. TYT'yi zaten genelde fullüyordum da yani genel olarak düşününce. Felsefe grubu bence iyi. 10'a 2. Okey yani yeter. 70 zaten. Ben şu an var ya sanki deneme sonucuna bakıyor gibiyim. Gerçek gelmiyor hala. Bu arada matematikte <laughs> dümenden çözdüğüm 6 soru doğru çıkmış. <laughs> Ve o 6 soru beni sos birimin de iyi olmasını 35 bininci yapmış. <laughs> Eşit ağırlıkta. <laughs> Özür dilerim önüne geçtim herkes için ama zaten tercih yapmayacağım. Dilde, ben dile şaşırdım bu arada. Niye biliyor musunuz? Çünkü ben dile AYT'den sonra giriyoruz ya. Kafam çok dağınık girdim. Hiç odaklanamadım güzel bir şekilde. Hani o kadar zor değildi aslında ama şey nedir o? Odaklanamayınca zorlandım. Zaten 10 boşum vardı. Uğraşamadım yani. 7, 63 doğru 7 yanlış. Bence bir şey değil mi? Çok iyi. <laughs> Bir de TYT'm de kötü değil ya. Sıralamam bayağı iyi gelmiş. 8600 gayet iyi. Çok iyi hatta. Şaşkınım şu an. <laughs> Ay bir şey diyeceğim. Ay. <laughs> Oo.
Bitti şu an. Ay şu an bitti. Bir daha ağlayacağım. Bitti. Gerçekten de bitti. Bu kadar. Kazandım. <laughs> Ben şimdi anamları uyandırayım. <laughs> Bir de arkadaşlarıma falan yazayım. Ay çok heyecanlı. Üniversitede olacağım. Bay bay.